Asırlık, yarım asırlık kauçuk ağacının e, önce gövdesine asit dökülerek daha sonra da kurutmak isteyen kişilerin Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığı ortaya çıktı. Sabah saatlerinde bu kişiler saat gelerek ağacın gövdesine önce asiti enjekte ettiler, daha sonra da ortadan kayboldular. Mersin Cumhuriyet Savcılığı'nın başlatmış olduğu soruşturma kapsamında Mersin Emniyet Müdürlüğü geniş bir çalışma yaptı ve bölgede yaklaşık altmış e, iş yerinin kamerasını incelemeye aldı. İncelemelerin ardından Mersin Emniyet Müdürlüğü'ne ait olan mobese kameraların da birleştiği görüntüde üç kişi geliyor ve ağacı kurutarak gittikleri tespit ediliyor. Özel bir araç Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından kiralandığı ortaya çıkıyor ve üç kişi gözaltına alınıyor. üç kişinin verdiği gözaltı ifadesinde emri park bahçelerde daire başkanından aldığını ifade ediyor ve şu anda kapsamlı bir soruşturma devam ediyor. Bu ağacın neden kurutulduğu şu ana kadar herhangi bir açıklama gelmedi. Ama edindiğimiz bilgiye göre Özgecan Barış Meydanı'nda o konserler yapılıyor belediye tarafından. Konserlerin e, yapıldığı mekanda da ağacın büyük bir şekilde engellendiğine dair bir söylem var. Bu da ilerleyen günlerde kişilerin vermiş olduğu ifadeler doğrusun, doğrultusunda ortaya çıkacak diyelim ve Mersin'den sözü sizlere bırakalım.